İstiyoruz. Bir, satılmış Türk Metal Sendikası bu fabrikadan gidecek. Bu bizim yasal hakkımız.
Ford işçisi kararını verdi, istekler yerine getirilip protokol imzalanana kadar eyleme devam edeceğini duyurdu. Kocaeli'de başlayan Ford Otosan işçisinin üretimi durdurma eylemleri Eskişehir işçisini de harekete geçirdi.
Bursa'daki işçi arkadaşlar ne istiyorlarsa, ne istedilerse, Gölcük'teki Ford Otosan işçileri ne istedilerse biz onları istiyoruz.
Ford'un kamyon ve çekici üretimi yaptığı Eskişehir İnönü fabrikasında da üretim durdu. Eylem gece boyu devam etti. Ard arda gelen üretimi durdurma eylemlerinin ardından işveren hem yazılı hem de fiili olarak baskı kurmaya başladı.
Bizim istediğimiz sendika gidecek. Bu konuda bize idare yardımcı olsun. Sendikayı göndermek için bize yardımcı olsun. İkincisi, işveren şu anda biz dışarıdan ekmek getirelim dedik. Bize vermiyorlar ekmek. Biz diyoruz ki biz dışarıdan kendi imkanlarımızla ekmek getirelim. İşveren demiş ki aramış. Bu köfteci Yusuf aramış. Biz orayı aramıştık. İçeriye sokmayacağız kesinlikle, getirmeyin demiş. Biz açlıktan ölmeyiz. Tamam. Biz 10 günde aç dururuz. 10 günde susuz da dururuz. Bundan hiç korkumuz yok. Biz gayet insani taleplerle şey yapıyoruz, yola çıktık. Fabrikaya da zarar verme niyetimiz yok.
Ford Otosan yönetimi tarafından yapılan yazılı açıklamada, çalışanlarımızın topluca iş bırakma eylemlerinin global otomotiv sektörünün ana oyuncularından biri olarak faaliyet gösteren kurumumuza, sanayimize ve ülkemize verdiği zarar her geçen gün artmaktadır denildi. İşçilerin talebini ağır bulan fabrika yönetimi işçilere ilave katkı çalışmasını da önümüzdeki bir ay içerisinde tamamlayacağını belirtti. İşverene ilk yanıtsa Eskişehir işçisinden geldi.
Arkadaşların bu kalkışması, bu isyanı, bu talepleri gayet insani talepler. Biz bu fabrikanın gerçek sahipleriyiz. Fabrikamızın zarar görmesini kesinlikle istemeyiz. Kritik yerde çalışan arkadaşlar bizlerden onay alarak çalışmalarına devam ediyorlar.
Güvenlik görevlileri görevini yapan Ulusal Kanal ekibine müdahale etti. İşçi, muhabir ve kameramanımıza yönelik müdahaleye tepki gösterdi. Güvenlik görevlileri geri adım attı.
Tamam, biraz geri çıkar mısınız? Biraz geri çık.
Geri saldıramaz. Müdahale edemezsin. Müdahale edemezsin.
Eskişehir'deki Ford Otosan çalışanları Bursa ve Kocaeli'de eylemlerine devam eden arkadaşlarına selam gönderdi.
Milattır. Buradan Kocaeli'deki ve Bursa'daki kardeşlerimize selam olsun. İnşallah bu Atatürk'ün çocukları işine sahip çıkacak.
Kocaeli'de ise eylemler hız kesmeden devam ediyor. Eylemde 7. güne giren işçiler yazılı bir protokol olmadan işe başlamayacaklarını söyledi.